Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bir Brock'u 20 rütbe yapmaya çalışacağız. Yanımda yine kardeşim var bugün. O da bir yaşlı. Hayırlı olsun diyorum ona da buradan. Çift hesaplaşmaya gireceğiz. Başlayalım. İnşallah başarılı gider yani her şey. Deneyeceğiz bir. Kardeşim öldü de. 8 bitler şu bekliyor da. Bakacağız. Evet, bir yal Max ben aldı arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Max'e bir beni sıkıştırmaya şey yapıyor da zor da olsa kurtuluyoruz.
Ben oradan ikisini de aldım.
Ya Frank'le kardeşim kim aldıysa görmedim ben. Olmadı ya. İkinci olduk, güzel. Artı 7. Birinci veya ikinci olursak da yine 19 rütbe olacak. Bundan sonra da inşallah 20 rütbe. Hadi bakalım. Cini var burada. Cini aldık, güzel. Güzel. Tik geldi.
Nereye gitse oraya taş düşüyor ya. Bunları ben çekeceğim. Olmadı. Güzel. Bir kere sıksan yeter. İnternet gitti. Olmadı. 3 saniye kaldı. Üçüncü olduk. 0 kupa. Yani eksi veya artı yok. Güzel böyle. Bu da iyiydi. Kardeşim artı 4 aldı bir yayın açtığı için. Tekrar girelim. Evet arkadaşlar, şu an kanal videoyu durdurmuştuk. Çünkü video uzun olmasın yani. Arkadaşlar sizden bir ricam var. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Bir saniye videoyu durdurmanız gerekir. Sadece beğenirseniz ve abone olursanız beni mutlu edersiniz gerçekten. İkisini de aldım. Güzel. Kardeşim bekleyeceğim de. Adamlar gelir mi diye şey yapıyorum. Bir saniye kaldı. İşte bu kadar. Birinci olduk çok şükür. Artı 9. Ve 19 rütbe oldu. İnşallah 20 rütbe yapabiliriz bunu bugün. Tekrar girelim. Hazır olun, başlayalım.
Allah inşallah çekmeyindir abi.